Selamünaleyküm arkadaşlar. Mutluluğa açılan kapıyı açtık. Şurada Wyandott'lara bakalım. Kızlar, yumurta var mı yumurta? Abi bir. Yumurta var mı? Abi iki. Bir tane de orada görüyorum. Kızım şunu da alayım ya. Allah, elime vurma. Tamam tamam, sonra alacağım. Tamam tamam, sakin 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 sakin. Tamam sakin, almadım almadım, tamam almadım kızım, bir şey yapmadım. Tamam. Abi iki tane Wyandotte, bir tane de orada var, 3. Sabah da aldık bir iki tane. 5, 5 6 tane var herhalde ya. Bilmiyorum ki, ben de artık sayamıyorum mübarek. Wyandotte yumurtaları aldık, koyduk. Hop, çorap. <coughs> Çoraplar da orada. Şimdi burada normalde şu bıldırcınlarla yarkalar vardı. Onları ben bu tarafa aldım. Burayı da ardiye gibi yaptım. Şöyle ardiye gibi yaptım. Ivır zıvır ne varsa oraya koydum. Bıldırcınlar tek tük yumurtlamaya başlamış. Bıldırcınların yumurtasını sabah kırmış bir şekilde gördüm. Bunları da folluk yapmam lazım. Bir de bunları ayırmam lazım. Yani 5 artı 1, 5 artı 1 ayırmam lazım. Burada yarkalarımız var. Hepsi kurt gibi aç şu an. Daha su vermedim, yem vermedim. Elim fırsat değmedi. Şu kepezli büyürse güzel olacak. Ulan tozutmayın be. Mübarek. Şimdi gelelim taylere bakalım. Taylerin orada yumurta var mı ona bakacağız. Cüce koşun kurk oldu. Cüce koşun kurk oldu. Vallahi tayı yatıyor herhalde. Aha 3 tane de yumurta gördüm. Kurk oldu lan, yumurtayı niye dışarı saldın? Oğlum bu salak ya. Daha yeni almış ne güzel, 3 tanesini geri salmış, 2 tanesinin üstüne yatıyor. Ne yapacağız şimdi? Onu bir yoruma yazın ya. Bu yumurtalara kabul ettiydi. Şimdi <coughs> geri çekmiş. Ona ne yapacağız? Bir yorum kısmına yaz verin. Ona göre bir yol izleyek. Altına tekrar mı koyayım? Ne yapayım? 3 tanesi dışarıda. Burada taylerimiz var. Abi bundan da artık korkar oldum ya. Akıllı olun ha. Oğlum şu yumurtaları alayım gideceğim. Çıkma dışarı, çıkma. Ya siz beni çıldırtıyorsunuz ya. Niye çıkıyor dışarı? Gir içeri gir. Şu yumurtaları şöyle koyak da. Allah Allah. Lan oğlum. Gir içeri gir. Gir. Ortalığı 56 edeceksiniz. Sen de gir. Yürü. Horoz. Horoz gir içeri horoz. Ulan biri giriyor biri çıkıyor. Lan yürü yürü. Yürü sen de yürü. Sanki içeride yem yok. Buğday veriyorum size. Akşama kadar yiyoruz, sıçıyoruz. Yürü lan. Lan yürü yürü. Heh. Tamam güzel. Şu yumurtalarımızı alak. Bunlar kıymetli tayı yumurtaları. Bunların yavrusu çıkacak. Burada astrolabı koydum buraya. Ortada geziliyordu. Mıhtar gibi. Lan kavga etme etme. Ya bunlar bugün kavga etmeye başladı ya bak. Bugüne kadar bir şey yoktu. Ne güzel. Kardeş kardeş yaşıyorlardı.
Şu siyah durmuyor, kavga ediyorlar. Bak ona kafayı takmış bak bak. Kafayı ona takmış ya. Tövbe estağfurullah. Onu bir ayırmam lazım. Hayvana bak, çırpınıyor. Ona bir ayar çekmek lazım. Bir de şu tay yumurtalarını da koyak da. Ondan sonra bakarız. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Hep bu kumruların yüzünden hastalık geliyor. Ana ocaklarımız burada. Daha oranın düzeyine bakacağız. Şu çoraplar da burada ne arar? Bir de hasta hayvan anlatamam. Geldik. Mekan böyle. Şurada 1+1 güvercinimiz var. Taklacıdır. Aman ha yıkılma ha dur. Bunun da altını temizleyek. Bugün pislenmiş. Bunlara da bir yer yapacağım. Şöyle asacağım. Ya şuraya asacağım. Ya da bilmiyorum. Bir yere asacağız yani. Asmamız lazım. Belki şuraya da asarım kölge olduğu için. Veya görünüş olsun diye şuraya da asabilirim. Buraya da <coughs> çiçeklik yapmayı düşünüyorum.
Dayı.
He.
Ya dayı beni çekme.
Aha çektim seni.
Hayır.
Aha çektim seni. Abone olun de. Abone olun da çekmeyeceğim. Kanala abone olun de. Buraya da bir çiçeklik yapmayı düşünüyorum. Hem görsel bir duvar olsun. Şanlı Türk bayrağımızı da astık baba. Asın bayrakları. Böyle. Yemek mi yiyeceğiz?
Hayır, tavuklara verdim.
Ne verdin?
Soyamlı.
Hadi getir de verelim.
Kapının
Getir de beraber verelim.
Kapının.
Hadi koş. Seni bekliyor herkes. Yavaş düşme ha. Bakalım ne getirecek tavuklara. Ben de merak ettim.
Dayı.
Oo sen bir kralsın ya. Sen kralsın ya.
Dayı.
Oo bayılırlar. Bayılırlar bayılırlar gel. Gel bayılırlar gel. Tut. Tut şunu. Baba avucunu iyi aç iyi aç. Dökülür ha dökülür ha. Gel. Gel ver bunlara. Ver bunlara at. At oraya at. Heh. Gel. Öyle de atılmaz ki be yeğenim. Şuraya atacaksın şöyle. Bu çocuk öğrenecek öğrenecek. Şimdi şunu da Taylere verek. Bunu da Taylere verek. Şu kapağı aç bakayım.
Baba mı? Hayır. Elimiz.
Istırmaz ıstırmaz.
Dayı.
Korkma abim korkma dayım. Korkma dayım tamam geç.
Şimdi
Şimdi bunları biraz da şeylere verelim. Vayandotlara da vereceğiz. Ama vayandotlara şöyle yapacağım. Şimdi şurada bir kalsın. Elleme dayıcım onu, tamam mı? Şurada bizim eleğimiz vardı, eleğimiz. Nereye koyduk o ele? Heh. Bu elekle Şuradan eleğimizi alalım. Ben bunun içine koyuyorum arkadaşlar. Bunun içine koyduğumuzda daha bir şey oluyor.
Dayı. Dayı. Bunun içine koyarsak o bir...
Hem dağıtmamış oluyorlar.
Ama dayı. Dayı.
Dinliyorum dayıcım ben seni.
İçinde bir soman var.
Şöyle.
Sonra da yapıyor ya böyle. Ama. Somanı böyle.
Fazla verirseniz ishal yapar. O yüzden fazla vermemeye bakın. Kalk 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 kalk. Alın bakalım. Şurada da yumurta iki tane. Oo. Löp löp yumurta.
Yumurta yapmışım.
Löp löp yumurta. Baba aldı gene yumurtaları. Hadi kaptık gene yumurtayı. Kapatayım. Kapat.
Dayı kapat kapat.
Keyfimiz yerinde.
Yumurta açacağım.
Evet 80. 80 daha 160.
Dayı yumurta.
3 tane de öyle aldıydık. 240, 160, 300, 400 lira yevmiyeyi düzelttik. Çoraplarım şekil, önümden çekil. 2, 4, 6, 8, 10, 11. 2 günde 11 yumurta yapmışız. 2 günde 11 yumurta yapmışız. Onu da hemen yazalım çizelgeye. 2 günde 11 yumurta. Bugün ayın 11'i 12'si.
Dayı.
He.
Dayı.
11.
Dayı.
7 tane bir alsak. Kalem de yazmıyor. Kalem yazmıyor abi. Bahşiş atın. 7 tane şimdi alsak, 5 de öyle yapsak. 7, 10, 11, 4 yaz. Hadi bugün bekleyek. Bugün daha 4 diyek. Tamam mı? Bugün daha 4 diyek. Onun da niye yazmamışım? Bunu büyük ihtimal satmışımdır.
Dayı. Dayı.
He.
Sen bir şey söyleyeyim mi?
He.
Ben temizlik yapıyorum. Bunlar çok pis.
Aferin sana. Sen çalışkan bir öğrencisin. Tamam, onunla yapılmaz ama onunla camı siliyoruz. Gel fırça vereyim.
Tamam mı?
Şimdi kalan
Ben tameyi sileyim o zaman.
<coughs>
Ben o zaman
şeyleri de yeşillikleri de bıldırcınlara vererek şöyle koyduk babalar.
Dayı,
Çocuk susmuyor ya.
ben ölsem
Susmuyor abi, bu çocuk susmuyor ya. Abi ne kadar çok konuşuyor ya. Kafam ağrıyor artık. Yaşlı bir adamım ben. 30 yaşında bir adamım. Yaşlandık artık. 30 yaş sendromu yaşıyoruz. <laughs> Abi o kadar konuşulmaz mübarek. Demeyelim öyle, demeyelim. Şimdi yorumda linçlerler bizi. Alın lan yiyin lan ben sağken. Ben sağken yiyin lan. Ye. Ah sen de ye. Sarı. Al sarı sen de ye. Allah'ına kurban senin mutluluk sesleri. Al. Sarı kara yara. Oynayalım yürü. Ona şarkı oldu lan öyle. Allah Allah. Al ye al. Al. Yumul yumul. Yumul ye. Heh.
Bir tane Sussex horoz var, gerisi tavuk ha buranın. Yani öyle görünüyor. Bak şu Sussex horoz beyaz olan. Tamam mı? Gerisi tavuk. Bunları seneye yeni aldığımız çiftlik yerine büyütüyorum işte. Kaç? 3, 2, 4, 6, 8, 9, 10. Ha, 9 artı 1. Lan tam istediğim gibi ha. Paçalı maçalı hepsi karışık. İnşallah inşallah. Böyle güzel videoların gelmesini istiyorsanız ve nasıl video içeriklerini gelmesini istiyorsanız konu başlıklarını yazın. Sizin için çekeyim. Bak kafamı bozmayın. Cülük sopası cülük bayıltan. Vurdun mu cülüğü bayıltıyor. Vurdun mu bayıltıyor. Ona göre kızdırmayın kirvenizi. Hadi öptüm. Kendinize iyi bakın.